Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinesinde depremden etkilenen şehirlerde afet konutlarının çalışmaları sürüyor. Bu çerçevede hayata geçirilen Yerinde Dönüşüm projesiyle depremden etkilenen Elazığ'da da hummalı çalışmalar devam ediyor. Elazığ Valiliği öncülüğünde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, Elazığ Belediyesi, İl Özel İdaresi İşbirliği'nde yürütülen projeye kent genelinde 250 kişi başvurdu. İlk yerinde dönüşüm projesinin tamamlandığını duyuran Elazığ Valisi Ömer Toraman, 6 Şubat depremlerinde Elazığ Merkez Körpe Köyü'nde evi ağır hasar alan Turan Gür Kıvılcım yerinde dönüşüm kapsamında devletimizin sağladığı desteklerle evini yaptı, dedi.
Ben Elazığ Merkez Körpe Köyü'nde ikamet etmekteyim. İsmim Turan Gürkıvılcım. Geçen yıl 6 Şubat'ta tam bir yıl önce büyük bir deprem meydana gelmişti. Kahramanmaraş. Ve bu durumdan biz de etkilendik. Evim ağır hasar almıştı. Müracaat ettim. Gelip evi incelediklerinde ağır hasar olduğunu karar verdiler. Bu süreç içinde evim oturacak durumda ağır hasardaydı. Yerine dönüşüm programıyla başlamasıyla ilk günden itibaren gidip başvurumu yaptım. Başvuru sonucu olumlu değerlendirildi. Bir müteahhitle anlaşarak yerine dönüşüm programıyla, devletin yardımıyla evimi kısa bir süre zarf içinde yapıp bitirdim. Allah devletimize zeval vermesin. Şu anda evimde oturuyorum. Darısı diğer komşuların başına.